Merhaba gençler, bu bölümde Riemann toplamını öğreneceğiz. Evet, şimdi bir fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan sınırlı bölgenin alanının Riemann toplamı yardımıyla yaklaşık olarak hesaplanmasını göreceğiz. Şimdi gençler, biz bir üçgenin alanını hesaplamayı biliyoruz değil mi? Veya bir dikdörtgenin, bir karenin ya da bir altıgenin. Fakat şöyle bir eğrinin altında şu kalan alanı, böyle A ve B ile sınırlanmış alanı hesaplamayı bilmiyoruz. İşte bu alanı nasıl hesaplayabiliriz diye düşünülmüş ve Riemann da bir yöntem geliştirmiş. Biz de buranın alanını nasıl hesapladığımızı, Riemann yöntemiyle nasıl hesapladığımızı bu bölümde öğrenmeye çalışacağız. Evet, şurayı bir okuyalım. AB kapalı aralığında y eşittir fx eğrisi ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı Alman matematikçi Riemann tarafından hesaplandığı için biz buna Riemann toplamı adını veriyoruz. Evet, bakalım şimdi bir kapalı aralığı nasıl parçalıyoruz? Şimdi diyelim ki A ve B birer reel sayı olmak üzere AB kapalı aralığını n tane aralığa bölelim. A burada bakın, B burada, bunu n tane aralığa bölüyoruz ve bu aralıkların her bir uç noktasına da x1, x2, x n-1 ve xn gibi isimler verelim. Burada A x0, B de xn olsun. Şimdi P kümesine bir bakalım. x0, x1, x2, işte xn kümesine AB kapalı aralığının parçalanması ya da bölüntüsü adı veriliyor. Buradaki x0, x1 kapalı aralığı, yani şu aralık bakın. Veya x1, x2 veya işte böyle gidiyoruz xn-1, xn. Bu aralıkların her birine de AB kapalı aralığının alt aralığı adı veriliyor. Yani bunların her biri bu AB'nin bir alt aralığı. Şimdi delta xn de xn ile xn-1 arasındaki genişlik. Yani şurasına biz delta xn adını veriyoruz. Bu alt aralığın genişliği ya da uzunluğunu ifade ediyor burası. Bu bölüntüler eşit aralıklarla olmak zorunda değil. Ama eğer biz AB aralığını eşit aralıklara bölersek buna düzgün parçalanma deniyor. Peki diyelim ki biz bunları böldük. Fakat bunlardan hani birinin uzunluğunu bulmak istiyoruz. Bu AB aralığını n tane eşit aralığa bölersek her alt aralığın uzunluğunu delta xn ile ifade ediyorduk. Bakın herhangi bir xn ile xn-1 arasındaki mesafe bu. Bunu da b'den a'yı çıkartıp n'e bölerek hesaplayabiliyoruz. Evet, gelelim Riemann toplamını nasıl yaptığımıza. Şimdi şurada bakın bir AB aralığı olsun. Bu AB aralığının bölüntüleri neler? A, x1, x2, x3 ve B. Değil mi? Şekilden bakarak buradan takip edelim. Şimdi bunun alt aralıkları ne olmuş oluyor biraz evvelki tanıma göre? A, x1 kapalı aralığı veya x1, x2, x2, x3 ve x3 B kapalı aralığı oluyor.
Şimdi bu aralık genişliğini nasıl ifade ediyoruz? Hani bu delta x1'i mesela. Delta x1, x1 ile a arasındaki mesafe. Delta x2 ne oluyor? X2 ile x1, x2 eksi x1 oluyor. Delta x3, x3 eksi x2 oluyor. Bakın şurası. Delta x4 de buradaki grafiğe göre b eksi x3'e eşit oluyor. Şimdi biz bir de bu aralıkların tam ortasından bir C noktaları alalım. Mesela bu aralığın ortasındaki noktaya C1, buraya C2, buraya C3, buraya C4 adını verelim. Ve böylece AB aralığını bölmüş olalım. Şimdi AB aralığında fx fonksiyonunun x ekseni ile arasında kalan alanın yaklaşık değeri, bakın yaklaşık değeri taralı dikdörtgenler yardımıyla bulunuyor. Yani Riemann bu eğrinin altında kalan alanı bulabilmek için bildiğimiz dikdörtgenin alanından yardım almış. Yani biz dikdörtgenin alanını hesaplamayı biliyoruz. Biz bunları böyle küçük küçük dikdörtgenlere bölsek ve onların alanını bulsak yaklaşık olarak bu eğrinin altında kalan alanı hesaplarız diye düşünmüş. Şimdi şöyle düşünelim. Mesela şuradaki şu dikdörtgenin alanını hesapladığımızı düşünelim. Şimdi şurası C1. Burada aldığı değeri buluyorum FC1 olarak. Bu mesafe delta x1 kadardı. Bu da bizim dikdörtgenimizin uzunluğu, bakın şurası. Delta x1 ile C1'i çarptığım zaman ben şuradaki dikdörtgenin alanını hesaplamış oluyorum. Bakın delta x1 çarpı FC1. Mesela şurası delta x2 idi. O zaman bu dikdörtgenimizin bir kenar uzunluğu delta x2 oldu. Peki şu uzunluğunu hesaplamak istesem bakın o da bununla aynı. C2'nin burada aldığı değer, fonksiyonda aldığı değer ne o? FC2. O zaman ben delta x2 ile FC2'yi çarptığım zaman da buradaki dikdörtgenin alanını bulmuş oluyorum. Aynı şekilde bakın buradan delta x3 ile C3'ün aldığı değeri çarpıyoruz. Delta x4 ile de C4'ün aldığı değeri çarpıp hesapladığımızda ve bütün bunları topladığımızda şu dikdörtgenlerin alanlarının toplamını hesaplamış oluyoruz. Şimdi burada da şöyle bir durum çıkıyor bakın. Şurada bir boşluk var. Burada fazladan bir alan var. Bunu da buraya aktardığımızı düşünürsek yaklaşık olarak bu dikdörtgenlerin alanlarının toplamı bize bu eğrinin altında kalan alanı vermiş oluyor. Ve biz bu toplamada işte Riemann toplamı adını veriyoruz. Evet, şimdi bir Riemann alt toplamı var gençler, bir de Riemann üst toplamı var. Peki Riemann alt toplamı nedir? Şimdi ona bakalım. Yine biz A ve B aralığını böyle bölmüş olalım. Şuradan takip edelim bakın. AB kapalı aralığına Delta x eşittir b eksi a bölü 4 olmak üzere. Yani b ile a arasını böyle 1, 2, 3, 4 tane bölmeye böldüğümüzü düşünelim. Bunların her birine de delta x diyelim, bu uzunlukların her birine. Bu uzunluklardan bir tanesini nasıl hesaplayacağız? B'den A'yı çıkartıp 4'e bölerek. Evet, böyle olmak üzere fx fonksiyonunun x ekseni ile arasında kalan bölgenin alanını eğrinin altında kalan taralı dikdörtgenler yardımıyla yaklaşık olarak hesaplıyoruz. Peki bu işi nasıl yapıyoruz bakın. Şimdi ben şurada bir dikdörtgen var. Burasının uzunluğu ne kadar? X1 eksi a kadar. Biz bunu nasıl ifade etmiştik? Delta x1 kadar. Peki bu uzunluğa delta x1 dedik. Bizim şu uzunluğu bulmamız gerekiyor. O zaman ne yaparız? Bu a değerini fonksiyonda yerine yazarız. Buradan fa'yı bulmuş oluruz. O zaman bu dikdörtgenin alanı fa çarpı delta x1'e eşit oluyor bakın. Şimdi ikincisi aynı şekilde bu mesafeye delta x2 dediğimiz zaman şu uzunluğu bulmak istediğimizde x1'i fonksiyonda yerine yazıyoruz. Delta x2'yi f, şu uzunluk bakın x1 kadar, fx1 ile çarpıp buradaki dikdörtgenin alanını buluyoruz. Aynı şekilde bakın şuradan devam edelim. Delta x3 ile fx2'yi çarpıyoruz. Delta x4 ile fx3'ü çarpıyoruz ve bütün bunları topladığımız zaman şu dikdörtgenlerin alanlarının toplamını bulmuş oluyoruz. İşte bu toplama biz Riemann alt toplamı diyoruz. Tabii ki bu toplam sizin de şekilden gördüğünüz gibi AB kapalı aralığında eğrinin altında kalan alandan daha küçük oluyor. Şimdi gelelim Riemann üst toplamına. Bu sefer ne yapıyoruz? Bakın dikdörtgenleri şöyle eğrinin üstünde kalacak şekilde alıyoruz. Şimdi bu dikdörtgenlerin alanlarını hesaplamaya çalışalım. Gene bakın bu aralığı 4 eşit parçaya böldüğümüzü düşünelim. Bunlardan her birinin uzunluğu da b eksi a bölü 4 kadar. Şimdi mesela ben şu dikdörtgenin alanını bulmak istiyorum. Bu mesafe delta x1 kadar. Dikdörtgenin bir kenarı bakın bir kenarı ne kadar? Şu x1'in aldığı değer kadar değil mi? Şu x1'in fonksiyonda aldığı değer kadar. Burası fx1 olmuş oluyor. O zaman buranın alanı delta x1 çarpı fx1. Peki bu dikdörtgenin alanı ne olacak? Bu mesafe delta x2 kadar. O da fx2 ile çarpımıyla bulunacak. Aynı şekilde delta x3 fx3'ü çarpıyorum. Delta x4 fb'yi çarpıyorum. Ve bütün bunları topladığımızda da biz bu dikdörtgenlerin alanlarının toplamını bulmuş oluyoruz. Ve buna da Riemann üst toplamı adını veriyoruz. Şimdi bu toplamda gördüğünüz gibi eğrinin altında kalan alandan daha büyük oluyor.
Evet, şimdi devam edelim. Şimdi notumuza bir bakalım. Şimdi AB kapalı aralığındaki fx fonksiyonunda alan hesaplamada şimdi küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapmak istersek, şimdi hani eğrimiz buradaydı. İlk önce alt dikdörtgenlere böldük. Buna Riemann alt toplamı dedik. Bu bizim eğrimizin altında kalan alandan daha küçüktü. O zaman önce Riemann alt toplamını yazıyoruz. Sonra eğrinin altında kalan alan geliyor. Sonra da bakın aynı şekilde üst toplamlar bulmuştuk. Sonra da diyoruz ki Riemann üst toplamı şeklinde sıralayabiliriz. Şimdi biz bu Riemann toplamlarını hesaplarken bu dikdörtgenlere bölüyorduk ya, bu aralıkları ne kadar küçük seçersek o zaman bizim bulacağımız bu toplam eğrinin altında kalan alana o kadar ne yapacak? Yaklaşacak. Evet. Evet, Riemann toplamının ilk kısmını burada bitirdik. Diğer kısmını öbür videoda devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.